Evet arkadaşlar, 29 Ağustos 2023, bugün günlerden çarşamba. Saatlerimiz 6'yı göstermektedir. Şu kalabalığa bir bakın. Allah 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 rızası için. Ne olur. Görünmüyor ki. Ne oluyor lan?
Ben bu insanları bu kadar tonla mı bırakayım? Bu nedir ya? Yeter gibi iş yapıyor. Burada dursa insanlar ölecek.
Abi ben binmelerini bekliyorum. Bu ne? Baba bu kalabalık ne ya? Allah'ım ya. Abi bu kadar kalabalık vapuru batırmaz değil mi? Ha? Alabalık değil. Kalabalık. Kalabalık kardeş. Kalabalık gemiyi bile ikiye böler. Titanic batacak ama. Bu Titanic batacak. <laughs> Demek istediğim, Google Eyüp Duymaç'tan takip edin. YouTube Eyüp Duymaç'tan takip edin. Hoşçakalın. 29 Ağustos kutlu olsun.